Mehmet Bey'in Honda P C X motoruna ikili yedi modlu sis farı uygulaması yapıldı. Açalım sislerimizi. Mod değiştirelim. Işıklı tuş takımımız modları gösterme özelliğine sahip. Hangi taraftaki sis yanıyorsa tuş takımımızda da o tarafın ışığı yanıyor. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka üstü elli altı led stopumuz mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Bırakalım. Evet, Mehmet Bey iyi günlerde keyifle kullansın.